Deprem gerçeğiyle. Antakya birinci derecede deprem bölgesi Sayın Savaş. Akademisyenler ise son yüz otuz beş yılda yüklenen gelirimi boşaltacak bir deprem olmadığına dikkat çekiyorlar. Yani e, bu durum çok ciddi ve e, her an her şey olabilir düzeyinde. Şimdi beş yüz yirmi altı yılında meydana gelen ve iki yüz elli bin kişinin ölümüyle sonuçlanan deprem tarihteki altıncı ölümcül felaket ve ikinci ölümcül deprem olarak da kayda geçmiş. Bu bilgileri de vermek istiyorum söylediklerimi desteklemek niteliğinde. Depremlerin kendini de tekrar ettiğini düşünürsek benzer hatta e, daha ölümcül bir e, nüfus nedeniyle depremin olma ihtimali de var her an. E, coğrafyamız itibariyle de öyle. on sekiz Aralık iki bin yirmi ikide meydana gelen dört nokta sekizlik Kırıkhan depremi bu konuda da ise uzmanlara göre bir uyarı niteliğindeydi. iki bin yirmi iki çok yakında bir tarih. Kentte bu konuda özel bir hazırlık var mı? Allah korusun ama e, tarihteki gibi yine büyük bir deprem tekrar etse şehirde neler yaşanabilir? Nihayetinde soru gelsin. Hatay yıkıcı bir depremin tekrarına hazırlıklı mı?
Değil. Hazırlıklı olması için genel hükümetle belediyelerin işbirliği yapması lazım. Biz ne kadar yazı göndersek özellikle bakanlıklara, bunların çok büyük kısmı bize cevap olarak bile gelmiyor. Benim Antakya'nın e, en üst mahallelerinde heyelan bölgesi vardı. Eski bir kısmı mezarlık olarak kullanılan otuz yedi dönümlük bir alan. Saint Pierre Kilisesi'nden askerlerin üstüne kadar. Orayla ilgili bir kentsel dönüşüm istedim. Her şeyi yaptık. Beş buçuk yıldır bize bakanlık cevap bile vermiyor. Cevap vermeyen bakanlıkla deprem iş eşgüdümünü yapıp da depremden korunmak için ne yapabilirsiniz? Artı iktidarın Antakya Belediyesi ve İskenderun Belediyesi iki tane oldu. Kentsel dönüşüm için çalışma yapıyor. Hiçbirini tamamlayamadılar. Hem kendi beceriksizlikleri yüzünden hem de Ankara'dan yeteri kadar destek alamadıkları için. Şimdi belediyeler iktidar muhalefet belediyesi olması önemli değil. Mühim olan genel hükümetle birlikte belediyelerin birlikte çalışabilmesi. Biz gönderdiğimiz yazıların cevabını bile alamıyoruz. Nasıl biz depreme hep birlikte e, karşı koyacak önlemler alalım? Yapıyorsunuz ancak biz ne yapıyoruz işte? bir bölü yüz binlik, bir bölü yirmi beş binlikte, bir bölü binlikte depremde e, toplanacak alanları e, yapabiliyorsunuz. İşte bizim itfaiyeyi falan AKOM'u harekete geçirebiliyorsunuz. Ama bütüncül bir politika, bütüncül düşünen hükümet ve belediyelerle birlikte olur. Maalesef hükümet bizleri yok sayıyor, görmezden geliyor.